Allah dediğim aile bak gidiyorlar. Gel yardım edelim.
Bize ne abi?
Ne demek lan bize ne? Gel sen gel. Yardım edeyim yenge.
Ay, sağ olun, ben taşırım.
Aman olur mu, elimize yapışmaz ya. Tutsana lan bavulun ucundan.
Tamam abi.
Zahmet etmeseydiniz.
Aman efendim ne zahmeti. Seyahate gidiyorsunuz galiba.
Evet, yılbaşı için birkaç gün kaçalım dedik.
E, kaçmak lazım. Araba şu mu?
Evet.
E, hadi buyurun buyurun. Sizi geciktirmeyelim buyurun. <laughs>
Para bile verdi herif.
Tabii verecek lan keriz. Adamları yolcu ettik. Bavullarını bagaja koyduk. Ver onu. Sonra hepsini.
Bunlar şimdi tatile mi gitti?
Evet. En ideal soyulası evler tatile gitmiş insanların evidir. Soy benisi yüksektir. Sana mesleğin inceliklerini öğreteceğim. Gel ben.
Kıyıdan, köşeden, kapıdan, bacadan düş de gel.
Gel.
Nişanlına küs de gel.
İşte burası. Neymiş lan bunun adı? Abdurrahman Bulut. He? Abdurrahman Bulut, sen artık bu evi unut. <laughs> Evet, maymuncuk yanında mı? İşte maymuncuk, işte maymun.
Yani.
Hadi bakayım ilk dersin, aç kapıyı. Heh, gürültü yok, gürültü yok. Gelen giden olursa ben sana haber veririm.
Açtım.
Açtın mı? Aferin. Hadi koçum, çaktırmadan gir.
Kapıdan bacadan düş de gel. Nişanlına küs de gel. Hopa şina şina nay şina nay nay.
Dur sana ışığı yakayım da rahat rahat gör.
Kele şina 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 nay nay. Hopa şina şina nay.
Allah! Zengin bir eve girdik. Hemen şu televizyonu yüklenelim.
Dur lan, dur ulan, dur ulan. Telaş etme lan, lan, dur. Ulan ne acemi hırsızsın lan öküz. Hemen televizyon kucaklanır mı lan, şey mi lan bu? Oğlum yükte hafif, pahada ağır şeyler götüreceğiz. Bak, gel bak burada. Burada bak bak bak.
Allah!
Antika Çin bozası var, gördün mü?
Hemen yüklenelim abi. Kapı çalıyor.
Ne lan bu böyle?
Abi geri gelmiş olmasınlar.
Ne geldiler, kendi kapıları kendileri çalıyor. Salak. Sen şunu tut, ben durumu idare ederim. Ses çıkarma. Git lan git. Hala çalıyor ya. Kim ulan bu? Açmaktan başka çare yok. Ya Allah bismillah.
Merhaba, e, Abdurrahman Bey yok muydu?
Ee, <clears throat> e, e, Abdurrahman Bey e, gitti. E, hatta, hatta tatile gitti.
Siz kim oluyordunuz, akrabası mı?
E, aha, ah, akrabasıyım, evet, çok güzel söylediniz. E, akrabasıyım <laughs> ama uzaktan, çok uzaktan bir akrabayım.
Tabii ki kim olduğunuz beni ilgilendirmez. Lakin kendisinin evinde kalacak kadar kendisine yakınsınız demek ki.
E, e, öyleyizdir. İşli, iş, işli dış şeyliyiz, içli dışlıyızdır. Şey benim... E, Abdurrahman benim bir tanemdir. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez.
O zaman ben şu birikmiş aidatları alayım madem yakınsınız.
Evet, yakınız ama o kadar da değil ama <laughs> madem ne kadarmış ki bu aidat?
Toplam olarak otuz milyon.
Hı? otuz milyon mu?
Ee, mühim değil canım, gitmeden veririm dediydi. Zaten vermezsen şuradan şuraya gitmem, aha böyle dikilir kalırım burada.
Yok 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 dikilme dikilme. Şuradan şuraya git, hatta git de git. <laughs> Ben tabii şey yapacağım. E, artık yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmeyince tabii aidatı da vermek lazım.
Tabii canım, tabii.
Ne kadar demiştin?
Otuz dediydim, otuz otuz. Heh.
Ben de hı demiştim ama <laughs> ne yapalım? Kaz, kaz gelecek yer.
Heh. Al sen de bunu al. Hadi bakalım, hoşça kal.
Hadi, hadi, hadi. <laughs> Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez Allah'tan. Ödümü patlattı lan karı benim.
Kimmiş abi?
Kapıcı, kapıcı soydu beni gitti. Benim şimdi bunun için bir şey daha çalmam lazım. İntikamımı almam lazım. Tablo, tablo, tablo bırak, ıvırı zıvırı bırak. İmzalı bir tablo. Hah, şu tablo fena.
Getir abi.
Heh. Sok. Dur ulan, çerçevesini çıkaralım da ağırlık yapmasın. Karnın gurulduyor, karnın tıkırdıyor.
Kapıyı tıkırdatıyorlar. Hırsız giriyor galiba, hırsız.
Ulan girdi hırsız, ayı. Bu evin hırsızı benim. Senin karnın tıkırdıyor öküz. Bunların şimdi yatak odasında kasa masa vardır.
Kasa.
Kasanın içinde ne vardır?
Altınlar var.
Sus! Ulan sus, ulan sus! Ele vereceksin bizi, sus! Hala tıkırdıyor. Ne tıkırtısı lan bu? Benim içime bir kurt düştü. Şurada otur, sesini çıkartma, bir bakayım da geleyim. Ne lan bu tıkırtı, evimi soyacaklar. Ana! Ne oluyor lan? Hırsızlığa mı geldiniz el alemin evine?
Abdurrahman Bulut'un evi burası mı?
Abdurrahman Bulut'un evi burası ama siz de çilingirlen milingirlen ayıp değil mi? Soyguna mı geldiniz?
Aa, asıl size ayıp değil mi? iki yüz milyon liralık borç için iki yüz kere ihbarname yolladım, cevap bile vermediniz. Beni icra yoluyla tahsilat yapmaya mecbur bıraktınız. Girelim arkadaşlar, haciz yapalım.
Girmeyin, yapmayın, haciz yapmayın. E, e, olmaz.
Olur. Yasal hakkı. Girelim avukat bey.
Olmaz. Canım olur mu ya? Koskoca Abdurrahman'ın canıyım ben ya. Çok sevgilim o benim. Yani canım sevgilim ya. Olur mu öyle şey? iki yüz milyon lira için herifin evine niye girip haciz yapıyorsunuz ya?
O zaman ödeyin.
Evet, ödeyin, dosya kapansın.
Ee, ben e, evet arkadaşı olduğuma göre <laughs> ödemek bana düşüyor. Ne kadar demiştiniz?
iki yüz milyon.
Hmm, <laughs> iki yüz milyon ne bir şey alın. iki yüzlü herifler. <laughs> Buyurun.
elli daha rica ederim.
Hı? elli daha mı?
elli daha.
E, o ne?
İcra masrafları, vekalet ücreti.
Artık hamama giren <laughs> terler. Hem gaz gelecek yerler.
Buyurun.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Gel oğlum.
Güle güle. Yeter artık, açtın, uğraşma, açtın, açtın. <laughs> Güle güle.
Ulan Abdurrahman Bulut. Ulan! Yavaş lan! Yavaş! Yavaş lan, ele verirsin ulan Abdurrahman Bulut. Ulan seni bir elime geçirirsem, bir geçirirsem seni elime ulan Abdurrahman Bulut soydu lan beni.
Ne oldu abi ya?
Ne varsa topluyorsun. Koltuk, kanepe, halı, kilim, çöp, çöp her şeyi alıyorsun.
Hani abi yük de hafif pahada ağır olacaktı.
Alacağız, her şeyi alacağız. Bu Abdurrahman Bulut'a kıl oldum. Kapı çalıyor Abdurrahman Bulut.
Kapı çalıyor.
Kapı çalıyor lan. Gene neye çalıyor lan bu kapı? Niye çalıyor lan bu kapı?
Abi açmamayı denesek?
Salak. Açtık bir kere. Artık yalama oldu. Şimdi açmazsa kaybeden dikkati çeker. Artık evde birilerinin olduğu biliniyor. Sen otur, ben bir bakayım. Dur ulan dur, patlama ulan. Ne biçim ev ulan burası? Ne oluyor ulan? Uh! Oh! Oh! Ne oluyor ya? Ah! Ne oluyor ya?
Ulan demek benim karıya iş koyan öküz sensin ha. Ulan ben adamı yerim lan.
Of! Bir dakika, bir dakika, ben o öküz değilim.
Nasıl değilsin lan? Kapıda Abdurrahman Bulut yazıyor.
Ulan kapıda yazıyor. Benim alnımda yazmıyor ya. Bilip bilmeden dinlemeden ne konuşuyor?
E peki sen değilsen nerede o? İçeride mi? Çekil lan, öldüreceğim bunu.
Lan bulsam ben de öldüreceğim. Tatile gitti.
Peki sen kimsin?
Akrabasıyım.
Akraba.
He.
Ha, iyi.
Ne vuruyorsun lan hala?
Ona selamımı ilet, gelince bunun beş katı döveceğim onu.
Hoppa şina şina nay şina nay nay, kele şina şina nay şina nay nay.
Ah. Ulan Abdurrahman.
Hoppa şina şina nay şina nay nay, şina şina nay şina nay nay.
Ulan Abdurrahman Bulut. Öldün lan artık sen. Öldün, öldün.
Ne oldu abi?
Konuşma lan, konuşma lan, zaten sinirlerim bozuk. Ulan Abdurrahman Bulut.
Kendi kendine konuşuyorsun.
Kendi kendime konuşuyorum, kafayı yedim. Abdurrahman Bulut bana kafayı yedirdi. Topla, ne var ne yoksa topla dedim sana. Niye toplamıyorsun lan? Topla. Her şeyi götürüyoruz, hiçbir şey bırakmıyoruz.
Ne güzel sakin sakin soyuyorduk, ne oldu?
Çabuk ol. Sakin yok, telaşlı soyacağız.
Kapı çalıyor.
Gene kapı çalıyor lan. Dur.
Ben bakayım, ben bakayım.
Sen bakma, sen bakma salak. Şimdi çıkarsın biz hırsızız dersin. Hayvan.
Ne diyeceğim?
Ölünü körünü diyeceğiz. Sen burada dur, ben idare ederim ortalığı. Ah, başım içinde sallanıyor. Ne var, ne istiyorsun?
Abdurrahman abi yok mu? Ustam selam söyledi.
Lan ne istiyorsun elini Abdurrahman'ından?
Birikmiş veresiye abi, bugün kapat çekti de.
Tamam, ne kadar?
Yetmiş beş... Yet... Yet...
Nerede kaldı bu ya? Allah Allah.
Al güle güle. Bu da senin.
Teşekkür ederim abi. Ye...
Kıyıdan, köşeden, kapıdan, bacadan kaç da gel nişanlına
Fena içer.
Bu Abdurrahman Bulut'a çok içerliyorum, kin duyuyorum.
Aa, ben de zil sesi duyuyorum. Telefon zili. Alo.
Ulan niye açıyorsun telefonu lan hayvan?
Ne bileyim abi, kapıları açıyoruz ya, telefonu da açacağız zannettim. Alo.
Ver şunu lan, ver, çık oradan, çık. Alo, ee, buyurun ben Abdurrahman Bulut. Ee, Kanal D'yi mi açalım? Aç lan Kanal D'yi. Ne oldu hayrola?
Abdurrahman Bulut Bey, şans size güldü. Panomuzdaki kelimeyi bilirseniz gıcır gıcır bir araba alacaksınız. <laughs>
<laughs> Mehmet Ali Bey biraz yardım et. Ara, arabamız mı olacak?
Allah, arabamız olacak, yaşadık.
Ulan bizim niye oluyor kazma? Abdurrahman Bulut'un arabası olacak.
Ay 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 ay. Evet bildiniz, kelimemiz kazmaydı. Bu kazma size pırıl pırıl bir araba kazandırdı. Güle güle binin. Ay ay ay.
Mehmet Ali Bey, aman! Ulan herife bir daha durup dururken araba kazandırdık ya. Ulan sinirimden ağlayacağım ya. Ulan hay Abdurrahman Bulut. Ulan bir geçirirsem seni elime. Kapı çalıyor lan kapı. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ee, ne var be, ne var be?
İyi günler.
İyi günler. <laughs>
Abdurrahman Bulut.
Yok ben değilim abi. Ben onun hırsızıyım.
Hırsız mısın?
Evine hırsızlık yapmaya girmiştim ama yakayı ele verdim. Çok pişmanım abi. Yakala beni, at içeri beni.
Ulan ne şanslı adam bu Abdurrahman Bulut ya. Yolda cüzdanını bulmuşlar, karakola getirdiler. Ben de onu evine getireyim dedim. Herifin evindeki hırsızı yakalıyorum ya. Hadi yürü bakayım.
Yalnız ben yalnız değilim abi. Bir de maymunum var, çırağım.
Ay onu çağır.
Gel maymun.
Geldim abi.
Ulan ne acemi hırsızlarsınız be, yürü.
Neredesin lan? Ne bu halin?
Nasıl ne? Hırsızlığa çıkmıyor muyuz abi? Esas senin halinde böyle Noel Baba gibi.
Ulan bu gece yılbaşı, hayvan. Yılbaşında insan Noel Baba kılığına girer. Bu gecenin mana ve ehemmiyeti ne?
Zengin olacağız abi.
Ulan tamam zengin olacağız da... Yani mesleğimizin gereklerini yerine getirirken bu gece Noel Baba kılığına gireceğiz ki polis bize uyanmasın. Çakıyor musun?
Çaktım abi.
He, hadi al şunu giy de vakit kaybetmeden.
Abi ev sahipleri nerede acaba?
Ne bileyim yılbaşı ya. Gazino, taverneye, maverneye bir yere eğlenmeye gitmişlerdir. Hadi acele et.
Abi bir dakika. Ben senin yeni yılını kutlamadım değil mi? Ver elini öpeyim abi.
Ne oluyor lan?
Atamsın, ustamsın. Ben senin sayende öğrendim bu mesleği abi.
Berhudar ol ne demek? Görevimiz.
Abi beni de ağlatacaksın. Abi ben sana bir Noel hediyesi vermek istiyorum.
Zahmet etmeseydin ya.
Olsun abi.
Ne gereği vardı şimdi, mahcup ediyorsun beni.
Olsun abi. İşte bu abi. İyi Noeller abi.
Teşekkür ederim. Beni çok duygulandın. İlk defa bir Noel hediyesi alıyorum. Lan hıyar, buzdolabını verseydin bari.
Tamam abi. Bırak. Hemen getiririm abi.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Ne bu abi ya? Ne gecemiz var ne gündüzümüz var. Herkes yılbaşı kutlarken affedersin biz eşek gibi çalışıyoruz. Ne sigorta var ne sendika var.
Sus lan. Bırak lan bu aydın ağızlarını. Hadi gidelim, daha soyulacak çok ev var oğlum. Yürü. Bak, yılbaşı bayram demeden gecesini gündüzüne katıp çalışan biri daha. Kolay gelsin memur bey.
Hayırdır?
E, hayır hayır, e, biz şeyiz. Şeyiz, e, biz neyiz lan?
Neyiz?
E, Noel babalarız. Hmm, Noel babalarız. Evet.
Evet. Ee, bir şirket reklam yapalım diye bizi kiraladı.
Evet, yoksul çocuklara falan hediyeler dağıtacağız. E, buyurun, buyurun.
Ya.
E, şu fritoz da sizin olsun. Patates kızartır yersiniz.
Kullanılmış mı bu? Her tarafı vıcık vıcık yağ içinde.
Yok abi, mekanizmayı çalışsın diye biz yağladık onu.
Evet, güle güle kullanın.
Sağ ol.
Allah ısmarladık.
İyi yırttık vallahi.
Vallahi iyi yırttık.
Allah, çok şanslıyız. Bak, açık pencere var. Yürü. Lan bana bak. Yükte hafif, pahada ağır. Ne varsa toplayalım, tamam mı? Hadi. Önüne baksana.
Abi, abicim herhalde bu evde kimse yaşamıyor. Baksana iki sandalye bir masadan başka hiçbir şey yok.
Demek ki yanlış adresteyiz. Evi götüremeyeceğimize göre tüyelim.
O, destur, destur. Kimsiniz? İmdat, hırsız var, karakol, polis, jandarma, silahlı kuvvetler.
Dur lan! Ne köpüre köpüre bağırıyor. Görmüyor musun biz babayız. Şey babasıyız. Noel babasıyız biz.
Babalara geldik.
Babayız biz.
İçeri nasıl girdiniz?
Ee, Noel Baba nasıl girer içeri? Şömineden. Ay, e, bacadan. Kapıdan, bacadan kaç da gel. Anne ne? Dur lan, dur lan ne oynuyorsun? Oğlum biz Noel babayız. Bir kere niyet etmişiz hediye vermeye. İğnenin deliğinden olsa geçer gireriz.
Ana, bize hediye mi getirdiniz? E, televizyonumuz falan yok. Yatalım uyuyalım dedik. Yılbaşı bizim neyimize?
İyi yapmışsınız.
Ee?
Ne ee lan?
Bana ne getirdiniz?
Noel babası. Ne getirdin bakalım yavruya?
Televizyonları yokmuş be abi. Verelim gitsin ya.
Ulan ver gitsin. Verelim. Sana televizyon getirdi Noel babaları.
Ah, çok teşekkür ederim.
Hadi
Ee, e, bu iyiliğinizin altında kalmak niyetinde değilim. Ee, bir dakika bekleyin. Ben de size bir hediye vereceğim.
Abi polis falan çağırmasın bu.
Ağzını ayrı aç lan.
Yavuz, Yavuz kalk oğlum kalk kalk. Al sazını da gel kalk.
Ne oldu baba ya?
Ee, Noel babalar geldiler. Bize televizyon hediye ettiler. Sen de bir türkü söyle kalk oğlum kalk. Hadi. Kalk yavrum. Hadi, hadi al. Al.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bu benim oğlum Yavuz. Methetmiş gibi olayım, sesi çok güzeldir. Bu yılbaşı için size bir türkü armağan edecek.
Okusun abi.
Sus lan. Daha soyulacak çok ev var. <laughs> Zahmet etmeseydiniz.
Anam bunlar nereden çıktı? Ha, hayırlı geceler. Amirim nasılsınız? Hediyeleri dağıttık gidiyoruz.
Bizimle karakola kadar buyurmaz mısınız?
Ee, çok isterdik ama <laughs> elimizde hediye kalmadı.
Ya.
Belki bizim size karakolda verecek bir hediyemiz bulunur.
Sizin Noel Baba kılığına girmiş hırsızlar olduğunuzu biliyoruz.
Nereden anladılar lan?
Ya anlaşılmayacak gibi değil ki. Bu gece birçok Noel Baba kılığına girmiş hırsız ve yan kesici yakaladık. Bir daha sefere daha zekice bir şey bulun. Yürüyün bakayım. Yürüyün.
Geceleri uyku bölmek, yerli yersiz aşka gelmek.
Yürüyün.
Gel bakayım. Gel sen darbukacı mısın?
Darbukacıyım.
Çal bakayım. Heh, güzel tamam tamam. Program başlayınca çalarsın. Git oraya. Garson!
Buyurun efendim.
Gel buraya. Hesabı getir kalkıyorum. Lan gel buraya gel salak. Ben patron değil miyim aptal? Ne bu? Bu ne bu?
Çiçek efendim, çiçek.
Çiçek. Yediririm bu çiçeği sana. Bu bayat çiçek. Buraya tazesini koyun. Buraya gel.
Baş.
Buraya gel. Bu şampanyaları kim koydu buraya?
Ben koydum efendim.
Bu şimdi koyma. Müşteri gelince koyacaksın.
Baş.
Tamam mı? Şimdi ortaya iki üç tane masa koyacağız.
Baş.
Masaları sıkıştıracağız. Paraları cebimize cüzdana tıkıştıracağız.
Merhaba İsamet.
Oo beyefendi. Oo beyefendi. Hayırdır kuyruklu piyano gibi geziyorsun? He? Ne iş bu, kefene bürünmüşsün? Senin müessesende olup işleri denetlemen gerekmez mi?
Ya ne işi ne hazırlığı. Ben benim dükkanı kapattım.
Kapattın mı? Niye lan manyak? Yılbaşı gecesi oğlum bugün.
Ya bir tane bile müşteri gelmedikten sonra ne yapayım ben yılbaşı gecesini?
Ne demek bu şimdi? Lan yılbaşı gecesi bir eğlence yeri boş kalır mı ya? Sen salaksın oğlum. Bak ben evden bile masa getiriyorum. Yani utanmasam bahçedeki meşeleri kesip buraya masa yapacağım vallahi.
Ya bana meslek sırrı falan deyip durma Allah aşkına, anlat bana. Ben de gazinocuyum, sen de gazinocusun. Ben batıp duruyorum, sen masa ekliyorsun. Nasıl oluyor bu iş ya?
Lan karşımda yılbaşı hindisi gibi düşünüp durma. Al akşam yavrularını getir buraya, bu işler nasıl oluyor ben sana öğreteyim. Hadi yallah. Lan gel buraya garson. Sen garson musun? Sen darbukacı değil misin? Git darbukanı orada çal. Yürü gel buraya garson.
Buyurun efendim.
Sen kaç senedir burada çalışıyorsun?
Yıllardır buradayım.
E şimdi niye boş duruyorsun? Çabuk şuraları biraz masa sıkıştırın. Masaları getirin çabuk. Her tarafı masa doldur.
Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider.
Dünyanın bir yazı, bir kışı vardır. Her yolun bir sonu, bir başı vardır. Dünyanın bir yazı, bir kışı vardır. Her yolun bir sonu, bir başı vardır. Her aşkın sonunda gözyaşı vardır. Akar damla damla, sel olur gider. Her aşkın sonunda gözyaşı vardır. Akar damla damla, sel olur gider. Dünyanın bir yazı, bir kışı vardır. Her yolun bir sonu, bir başı vardır. Dünyanın bir yazı, bir kışı vardır. Her yolun bir sonu, bir başı vardır. Her aşkın sonunda gözyaşı vardır. Akar damla damla, sel olur gider. Her aşkın sonunda gözyaşı vardır. Akar damla damla, sel olur gider.
Yer var mı abi?
Efendim?
Yer var mı?
Var, gel otur gel. Oğlum niye böyle blucun kıyafetle eğlenmeye geliyorsun ha?
Ne var abi? Ne var abi ya?
Bak bu kravat takmış.
Ne?
Niye takmış? Salak mı bu herif? Ha? Önüne bak. Sen eğlenmene devam et. Git çiçkine. Gel buraya. Bu kıyafetle eğlence gelir mi? Çıkar hadi. Gördün mü? He? Dolaşma ayak altında yaşıyorsun. Nasıl? He? He. Sen, he? Siz, çi, çi, çi.
Eğlensene lan. Eğlensene. Hadi. Eğlen. Kalk. Kalk. Oyna. Kalk. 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 Kalk.
Dünyanın bir yazı, bir kışı vardır. Her yolun bir sonu.
Ya Hüsamettin, millete sen ne yapıyorsun ya? İtip kalkıyorsun böyle.
Bir dakika şunlar eğlenmiyor, bir dakika. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi durmayalım, hadi durmayalım, hadi, hadi. Hadi. Siz niye hala oturuyorsunuz lan? He? Eğlensenize lan, hadi. Hadi, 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 hadi. hadi. Ne var?
Kardeşim biz buraya senin dükkanın dolup taşıyor. Nasıl yapıyorsun bu işi diye geldik. E sen milleti itip kalkıyorsun ya.
Oğlum bu işin sırrı burada.
Nasıl yani?
Oğlum görmedin mi Edi? Milleti itti kalktı, yarışmada birinci geldi.
Evet, ben de şaşırdım ama.
Bizim millet alışmış buna.
Resmen milleti itip kalkıp vurup duruyorsun ya.
Oğlum görmüyor musun? Şöyle bir etrafına baksana. Bak millette tık yok. Zam yapıyorlar, enflasyon oluyor, millette tık yok. Sağlık harcamaları gacırt, millette tık yok. Vergiler acayip iniyor, millette tık yok.
Yani biz şimdi bundan mı anlıyoruz?
Oğlum ben müşterilerime yabancılık çektirmemek için böyle yapıyorum. Onun için burası böyle dolup dolup taşıyor. Sen de eğlenmen lazım. Hadi eğlen, yoksa eğlendiririm.
Ha, ne ha?
Vallahi eğlendiririm bak, haberin olsun.
Dünyanın bir yazı, bir kışı vardır.